Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Ee, bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayım. Ee, üzgün konuşmuyorum, sadece e, azıcık şey yani nasıl desem keyifsiz gibiyim. Yani başka konulardan değil, oyunda kupa düştüm azıcık, ondan bayağı sinirlendim. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne? Ee, bugünkü konumuz arkadaşlar, e, ben kanalımı Huzeyfe ile artık ortak yöneteceğim. Ee, Huzeyfe Nezir Yıldırım Y T B. Yani Y T B'si yok ama YouTube'da. Ee, onun hiç izlenmesi olmuyor. Nasıl desem izlenmiyor. Like'ı az geliyor hep. Ondan sonra dedi ben YouTube kanalımı bırakayım. Ben bunu duyunca tabii önceden biz onun kanalını ortak kullanıyorduk ikimiz. Ee, dedim ben Huzeyfe ile ortak kanalımı yöneteyim. Düşündüm. Olur dedim. Ondan sonra Huzeyfe ile abim konuştu filan, olur dedi. Ee, ondan sonra şu anda kanalımızı ortak yöneteceğiz. Ee, Spike ile Byron çıkart, çıkarttığı video. Ee, ondan sonra beraber kupa kasmalar, V S'lerden tut, kutu açılımları, kutu açılımlarından tut, nasıl desem challenge videoları, hepsini yapacağız arkadaşlar. Ee, yani Huzeyfe ile de güzel videolar çekeceğimizi düşünüyorum. Yani beraber video çekeceğiz zaten. O yüzden e, nasıl desem beraber çekeceğiz zaten. Önceden de beraber çekiyorduk. Önceden izleniyorduk arkadaşlar. elli abone falandık böyle. Her abone arttığında seviniyorduk. Ee, işte parkta video çekmiştik hatta bir keresinde. Onu neden yaptık hiç bilmiyoruz. Brawl Pass almıştı. Onun videosunu çektik. Ee, tekrar ortak video çekeceğiz ve böyle videolar tekrardan gelecek arkadaşlar. Hem eğlenceli olacak arkadaşlar. Bu arada bu kulübe de gelirseniz sevinirim. üç yüz binlik, üç yüz binden düştük. Ben bu kulübün e, yönetici yardımcısıyım. Yani reklamlar filan, abim reklam yapacaksa gelip bana soruyorsunuz. Ben size şartları filan söylüyorum. Onları yaptıktan sonra reklam yapılıyor. Kişileri kabul etme, küfürlü, küfür eden kişileri ben atıyorum mesela. Ondan sonra işte yeni videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın lütfen. Ee, bu arada Huzeyfe bugün bana bir tane video atacak arkadaşlar. O videoyu bugün paylaşacağım. Spike ve Byron çıkmış. Onun videosunu bu kanalda paylaşacağız. Ona like butonunu çökertin arkadaşlar. Bu arada like sayımız çok müthiş arkadaşlar. Bir videoya on beş like geliyor. Nasıl geliyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ee, Bakıyorum üç dört like oluyor attığımda bir saat sonra. Ondan sonra beş altı saat sonra baktığımda bir bakıyorum on beş like oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Böyle devam edelim lütfen. Like butonunu çökürme, çökertmeye devam edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Spike ve Byron videosu en yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Burada herkese görüşmek üzereler. Gününüz iyi geçer.